Çok aziz ve muhterem seyirciler, Hayber dönüşü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere geldiğinde arz etmiştim size daha evvel konuşmamda. Cafer bin Ebi Talib'i görünce ma edri bi eyyihime ana afrahu bi fethi Hayber em bi kudumi Cafer. Evet, Peygamberimiz şair değildi ama böyle işte. Bi fethi Hayber em bi kudumi Cafer. Bazen ağzından böyle güzel secili laflar dökülüyordu. Cemamil kelimdi Peygamberimiz. Ümmi olmasına rağmen o onun özelliklerinden. Hangisini sevineceğim bilemiyorum. Hayber'in fethine mi, Cafer'in gelişine mi diye sevincini beyan etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kucaklaştılar. Hazreti Cafer'e mescidin yanında bir ev yapıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Kayser, Rum Kayseri hükümdarı Heraklius'tan hani elçi gönderdiğinde böyle altın sırmalı, atlastan, ipekten bir kürk hediye edilmişti. Onu giyerekten Cafer'in yanına geldi. Halk şöyle baktılar. Dediler ki ya Resulallah, bu sana semadan mı indi? Böyle kürk görmemişler fakir Müslümanlar. Bu sana semadan mı indi ya Resulallah? Göz kamaştırıyordu çünkü. Efendimizin şeyine bak. Evet efendim. Efendimizin sözüne bak. Zaten bunu söylemek için onu giyiyor. Şimdi olaylar göreceksiniz. Vellezi nefs Muhammedin biyedi. İnne menadile Sa'd ibn Muaz fil cenne ahsenu min haza. Yemin ederim, evet, ne muhteşem söz. Sa'd bin Muaz'ın cennetteki bir mendili, mendillerinden bir tek mendili, şu sizin hayranlıkla ağzınız suya atarak baktınız, şu altın sırmalı ipek kürkten daha güzeldir, daha kıymetlidir. Evet, Allah tüm ümmet-i Muhammed'i, Müslümanları cennetine soksun inşallah, bu güzelliklere kavuştursun. Evet, bir tek mendili, bir tek mendili şu gördüğünüz hayran kaldığınız kürkten daha iyidir diyor. Böyle alayişe önem vermeyin. Bunlar gelip geçici şeylerdir. Bu var tabii burada. Alayış gösterişlere aldanmayın. Dünya şeyleri gelip geçicidir. Cennet ebedi, ebedi saadete, mutluluğa gözünüzü dikin. Evet, öyle buyuruyor. Dedi. Onun üzerine al dedi Cafer, bunu sana verdim. Cafer de hemen kürkü giydi. Bu defa dedi ki Cafer dedi, neye giydin? Niye verdin ya Resulallah? Ben sana kürkü giy diye vermedim Cafer. Peki ne yapacağım ya Resulallah? Bu kürkü ben, evet, giymeyip de ne yapacağım? Kardeşin Necaşi'ye gönder. Evet buyurdular. Hediye gönder. Yani şimdi neden? Bir daha söyleyeceğim. Gene bir papaz peygamberimize atlastan, sırmalı atlastan bir kürk hediye etmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu giyip mescide geldi. Sonra döndü eve çıkardı. Göründü gitti çıkardı. Bunu Hazreti Ömer görmüştü. Peygamberimize görüşmek üzere dışarıdan heyetler gelmişti. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah, heyetleri dedi bu cübbeyle karşıla. Bu güzel sırmalı ipek cübbeyle karşıla deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyada ipek giymek biz erkeklere caiz değildir. İyi olmaz. Bunu söylemek istiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İpek giymek mümin erkeklere ahirette helal olur. Burada ipekten kasıt hakiki ipek, böceğin yaptığı ipek, suni ipek değil. Bir de mesela ipekli kumaşsa çoğunluğu ipek değilse ona da beis yok, zarar yok. Hakiki böceğin yaptığı ipek söz konusudur. Erkeklere haram kılınmıştır. Kadınlar giyebilirler. Onlara helaldir. Kadınlara süslenmek kocalarına karşı sevap olduğu için ipek giymek de onların hakkıdır. Evet, ey Ömer al bunu dedi. Hazreti Ömer buna karşı çekingen davrandı. Peygamberimiz böyle, bu sözünden sonra onu giy diye vermiyorum dedi. Çekiniyorsun ama onu giy diye vermiyorum. Farslılara satarsın, paraya çevirsin ya Ömer dedi. Şimdi bunu da sizlere hatırlatıyorum. Peygamberimizin sözlerini, erkeklerin ipek giymesi Müslümanlıkta helal değildir. Bu olay işte açıkça hadisi size arz ettim. Habeş ülkesinden Hazreti Cafer ile 70 kişi gönderilmişti. Hepsi ileri gelen din bilginiydi bunlar. Yünden cübbeleri vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara Medine ilk günlerinde Yasin-i Şerif'i topladı. Sonuna kadar okudu. Ondan sonra bunu dinledikten sonra dediler ki bu senin okuduğun bize İsa'ya indirilenin benzeridir. Çok çok benziyor dediler ve neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyip Müslüman oldular. Hayber'den çok önemli miktarda ganimet alınmıştı, elde edilmişti. Biliyorsunuz muhacir dediğimiz İslam uğruna Peygamberimiz baş muhacir. Beraber Mekke'den din uğruna Medine'ye gelip yerleşenleri Peygamberimiz Medineliler işte evinin yarısını vermişlerdi, tarlaların yarısını vermişlerdi. Kardeş yapmıştı Peygamberimiz.
Hayber'den zenginleşince, Müslümanlar ganimet alınca dedi ki muhacirlere verdiğiniz, ey ensar, muhacirlere verdiğiniz, hiçbir şey talep etmediğiniz o tarlalarınızı, evlerin yarısını artık sizin, çünkü Hayber'den önemli ganimet aldılar dedi ve onların verdiklerini geri verdi. Onlar istemeyiz deseler de hayır dedi. Onlar sizin mülkünüzdür dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları geri verdi. Bu olay böyle. Bu arada Mekkelilerin Hayber dönüşü, Müslümanlar zenginleştiler şimdi. Mekkelilerin müthiş kuraklık içinde kıvrandıkları, aç kaldıklarını Peygamberimiz istihbarat teşkilatıyla anlayınca Amr bin Ümeyye'yi, düşmanına bakın. Önemli nokta bunlar. Düşman, onlar ele geçirseler Peygamberimizi neler yapacaklar? Düşmanına açlıktan kırıldıkları için Amr bin Ümeyye ile Mekke'ye arpa, altın para, hurma çekirdeği, hurma gönderdi. Ebu Sufyan bunları aldı, başkan o, fakir fukaraya dağıttı. Peygamberimiz bu. Hem onların başını kaldırmasını istemiyor, ekonomik güce erişmesinler diye kervanlarını kesiyor. Fakat açlıktan ölmelerinde yüreği kabul etmiyor. Evet, Peygamberimiz müşfik peygamber çünkü. Hayber'den sonra artık gene yatmak durmak yok. İslam'da kıyamete kadar emr-i maruf yapmak, yani cihat bakidir. Efendimizin sözü üzerine böyledir. Hicretin 7. yılında Hazreti Ömer'i hemen Türeve'ye gönderdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'ye Sana'ya, Mekke Sana arasında Mekke'ye 4 gecelik bir yer burası. Hayber Yahudileriyle işbirliği yapmış bunlar. Fedek'te toplanmışlardı bu Hayber Harbi'nden evvel. Medine'yi basmaya karar verenlerdendi. İşte bunları birer birer Sa'd bin Ebi Bekir oğulları vardı orada. Onları cezalandırmak, bir daha böyle şeylere tevessül etmesinler diye Hazreti Ömer'i bir birliğin başına koydu. 30 kişi kadar bir birliğin başına koydu ve gönderdi. Hazreti Ömer de çok akıllı hareketlerle ansızın onları kıskıvrak yakaladı ve mallarını ganimet olarak Medine'ye getirdi. Hazreti Ebu Bekir de bir birlik başında Necid'e Havazinlerin yurduna gönderdi ve yapılan çarpışmada onlar da öldürüldüler. Malları ganimet olarak Medine'ye getirildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 7. yılında vaktiyle Hendek'te 400 kişiyle müşriklere yardım için onların yanında çarpışmış bulunan Fedeke komşu. Beni Mürrelerde Beşir bin Sa'd'ı 30 kişiyle göndermişti. Fakat bu 30 kişi onlara yenildiler. Bunlara bilahare hicretin 8. yılında tekrar 300 kişi gönderdi. Onların da hakkından geldi Peygamberimiz. Ama bu sefer gidişlerinde Müslümanlar şehit oldu. Ancak birkaç kişi kurtulabildi. Necid taraflarında Menfa'ya Galip bin Abdullah'ı 130 kişiyle gönderdi. Keza onlar da Hayberlilere söz vermişti size yardım edeceğiz diye. Onları da böylece tedip etti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Beşir bin Sa'd Cinab denilen mevki gönderildi. Bu Gatafan, Hayberlilere söz veren 4000 kişiyle katılan Gatafan topraklarında bir yer burası. Yakalanan casus da bunlardandı. Huseyl bin Nüveyre o yakalanan casus. Müslüman olmuştu. Müslümanlığını da güzelleştirdi. Peygamberimiz Medine'de ona bir gün çağırdı ilk günlerde. Arkanda bıraktığın kavmin hakkında bilgin var mı deyince evet var ya Resulallah. Onlar sana diş biliyorlar, seni öldürmek istiyorlar. Cinap'ta toplanmışlardır. Uyeyne bin Hısın da o çöl bedevisi çok yaman savaşçı. Onlara gelmiş, sözleşmişlerdir. Ya seni ya yanındakileri öldürmek için kararlıdırlar diye söyleyince o kabileden olup da Müslüman olan o adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beşir bin Sa'd'ı 300 kişilik bir birlik başında onlara gönderdi. Bunlar da gece yürüyüp gündüz saklandılar. Böylece ansızın üzerlerine vardılar. Onlar da onların mallarını aldılar. Onlar da dağa kaçtılar, tutunamadılar. Esirler Medine'ye getirildi. O esirler Müslüman oldular. Peygamberimiz de Müslüman olunca hepsini serbest bıraktı. Evet. Abdullah bin Sehl'in Hayber'de öldürülmesi olayı var bu sırada. Şöyle, Medine'de bazı kişiler gene işte ganimet alamamışlar, savaşa gitmemişler, fakir. Müslümanların yardımları geçiyor. Bu Abdullah bin Sehil de böyle fakirlerden birisi. Hayber'in zengin bir ülke olduğunu biliyorlar. Kalkıyorlar, Hayber'e gidiyorlar. Orada çalışacaklar. Biraz para biriktirecekler. Hurma alıp gelecekler. Hurma o zamanki insanların en baş gıdası. Arkadaşı Muhayyisa bin Mesud ile beraber Hayber'e gitti Abdullah bin Sehil. Orada işte Ketibe'de kaldılar. Diğer kalelerde birer gün kaldılar. İş arıyorlar. Sonra bir gün bu Abdullah arkadaşına ayrı olarak Şık Kalesi'ne gitti.
ve geceledi. Sabahleyin dönmeyince Muhayyisa vardı oraya, aradı, baktı ki arkadaşı bir kör kuyuya atılmış, cesedi öldürülmüş, orada duruyor. Şık halkı onu vallahi biz öldürmedik, öldürdüğünü bilmiyoruz dediler. Muhayyisa arkadaşını çıkardı, kefenledi, namazını kılıp defnetti. Sonra gelip Peygamberimize durumu haber verdi. Abdullah'ın akrabası, kardeşleri, amcaları, amcaoğulları ki bunların arası. Burada da özellikle anlatıyorum bunu. Niye anlatıyorum? Bir mesaj da bize burada var. Bize hep böyle örnek olayları olanları seçiyorum olaylar içerisinden. Seçmeye çalışıyorum. Küçük, o Abdullah'ın akrabasının içinde küçük kardeşi, amcaları var, büyük ağabeyleri var. Böyle bir arada Peygamberimize geldiler. Ya Resulullah diye bu Abdurrahman küçük olan, akrabanın en küçük olan konuşmaya başlayınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem El Kubra, El Kubra, büyük konuşsun, büyük konuşsun. Edep öğretiyor bize. Herhangi bir mecliste Müslümanlar oturdukları zaman büyükler konuşur. Terbiye, edep budur. Nezaket budur. İslam terbiyesi. Küçükler sonra. Nereden biliyorsun bunu? Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ikinci olarak birisi daha konuştu. Ona dedi büyük konuşsun. En sonunda en büyük konuştu ve onlar dinledi. Bu Kur'an'da da geçer. Yusuf Aleyhisselam biliyorsun kardeşleri çekemediler, kuyuya attılar. Sonra Mısır'a geldi. Mısır'da şöyle oldu, böyle oldu. Anlattım, arz ettim size. Neticede saraya nazır oldu. Bütün yetkiler onda. Buğday almaya geldiler. Kıtlık oldu. Kardeşlerine yemek verdi. Yemekte eşlendirdi. Bünyamin bir anneden Yusuf ve Bünyamin. Ötekiler başka anneden. Onun için zaten çekememişlerdi. Bünyamin yalnız kalınca ağladı. Niye ağlıyorsun dedi. Benim kardeşim, abim Yusuf da olsaydı ben de ona eşlenirdim <laughs> deyince Yusuf Aleyhisselam ben de senin yanına otururum yemekte dedi. Oturdu. Akşam yatacak oldular. Yine herkese ikişer ikişer dağıttı. O yine yalnız kaldı. Yine ağlamaya başladı. Abim olsaydı ben de dedi onunla giderdim. Dedi beni abin yerine kabul et dedi. O da dedi sen abim misin? Sarıldılar, ağlaştılar. Dedi ki bak yarın dedi bir şey hazırlayacağım, plan. Seni burada alıkoyacağım. İşte zahirelerini verdi. Yolda giderken işte arattırdı. Bir tas koydu Bünyamin'in yüküne. Dedi ki saraydan tas çalınmış. Durun biz dediler.
büyük bir zatın oğluyuz. Biz hırsızlık olmaz dedi. Bizim usulümüz herkesi arayacağız. Adalet bunu gerektiriyor. Dedi böyle şey yapanların cezası nedir? Yani o arayan adam. Kimin şeyinde yükünde bulunursa o alıkonulur. Ceza olarak odur. Öyleyse en sondan başladı. En sona Bünyamin'in yükünü bıraktı o. Tembih edilmiş. Bir baktılar ki Bünyamin'in yükünde o tas çıkınca dediler ki ne olur bizden birimizi alıkoy. Babamız işte onun kardeşi Yusuf'u kaybettiği için çok üzüldü. Onun yerine bunu şey diyor, seviyor. Bizden birini alın. Yok dedi, adalet bu. Kimin, siz demediniz mi? Kimin yükünde çıkarsa o. Neticede büyük kardeş dedi ki biz babama garanti vermiştik Bünyamin'in sahip çıkacağız diye. Vallahi ben gitmem dedi, yüzüm yok. Siz gidin dedi. Ben dedi bu iş sonuçlanıncaya kadar burada kalacağım. İşte o zaman konuştular. Bizden birini al demek için o sarayın ilgili görevlisine geldiler. Gâle kebiruhum, ayette var bu. Büyükleri konuşur. Bir mecliste büyük konuşur. Söz hakkı büyüğündür. Evet. Peygamberimiz onu söylüyor. El kubra, el kubra. Büyüğünüz kim sizin? Sen küçüksün, dur bakalım. Evet. Edep budur. Büyüklere saygı gerekir. Mecliste de büyükler konuşur. Onlarla ilk edep budur. Evet. Şimdi dediler ki anlattılar. Kardeşimizi Yahudiler öldürdüler. Hayber'deki Yahudiler. Nereden biliyorsunuz? Gördünüz? Görmedik. Delili yok elimizde. Peki Yahudilerin öldürdüğünü yemin eder misiniz? Peygamberimiz soruyor şimdi hakim olarak. Ya Resulallah biz görmedik ki. Nasıl yemin edelim? Peki Yahudiler öyleyse yemin etsin. Öldürmediklerine dair. Öldürmedik diyorlarmış madem. Öldürme. Ya Resulallah onların yemine güvenilir mi? Onlar zaten Müslüman değil ki yeminlerine güvenelim. Peygamberimiz yazı yazdı Yahudilere. Bu Abdullah'ı öldürmediğinize, öldüren de bilmediğinize 50 kişi yemin etsin. Ya katili bulun, onun cezasını vereceğim. Aksi halde harp açacağım eğer bu konuda siz bize şey etmezseniz, yardımcı olmazsanız diye mektup yazdı. Çünkü dedi sizin mahallenizde bulundu. Bu yazı üzerine Yahudilerden 50 kişi yemin ettiler. Vallahi billahi biz öldürmedik ve öldüren de bilmiyoruz diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunun üzerine <clears throat> ölen adamın diyetini kendi ödedi. Kendi ödedi. Devletten ödediler. Buna kasame denir. Herhangi İslam'da hiçbir kimsenin kanı heder olmaz. Faili meçhul diye bir şey yoktur İslam'da. Herhangi bir Mahalde, köyde, cami avlusunda, caddede veya köprüde, genel bir yerde veya bir şahsın mülkünde üzerinde öldürülme alameti varsa, öldürülme alameti, darp izi, travma, mesela bıçak izi, kurşun izi, eceliyle, hani biz eceliyle, herkes eceli ölür de yani kendi eceli gelmiş de ölmüş olmayacak. Böyle bir dışarıdan müdahaleyle ölmüş olacak. Darp izi, öldürülme izi belirtileri bulunan bir adam katili bilinmiyorsa bunun kanı boşa gitmez. Hemen kimin evinde var, onun o ev sahibinin işte oradaki adamlardan 50 kişi toplanır. Billahi biz bunu öldürmedik. Allah'tan korkuyor. Allah'ı şahit tutuyor. Yeminin anlamı bu. Allah'a inanan adam Allah'a yalan şahit yapabilir mi? Öbür tarafta başına gelecekler bilir. Onun için önemli bu imanı olan adam açısından Allah'a yalan şahit yapabilir mi? İman, Allah'a inanan adam billahi biz öldürmedik. Öldüğünü bilmiyoruz diye 50 tane yemin yapılırsa o zaman onun faili tabii bilinmediği için diyetini o bahçesinde bulunan adamın akilesi, sülalesi öder ve oradakilerden 3 senede telafi edilmek üzere, 3 senede azar azar almak üzere diyet taksim edilir oradaki akrabasına, oralara. Böylece hiçbir kimsenin kanı yerde kalmaz, ödettirilir. Şimdi denecek ki cezalarda şahsiliğe aykırı değil. Bunun anlamı şu: mahallenizde cinayet olmasına tedbir almadığınız için sebep oldunuz, siz de suçlusunuz bu anla. Kusurunuz var. Bir daha dikkatli olun. Evinizde, mahallenizde, aranızda böyle cinayetlere tedbir alın, sebep olmayın. Dikkatli olun diye bir şeydir bu. Böyle dağ başlarında ölmüşse tabii o zaman devlet öder diyeti. Başkalarına kasamaya gerek yoktur. Evet, burada bu olay oldu ve bundan da bu İslam hukukunun bu meselesi anlaşıldı. Devam eden olayları tekrar sizlere arz etmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.